Takım arkadaşına topu kazandırdı. Uzaktan bir şut ve gol geliyor. Ankara Ottomans'ta Enes topu filelerle buluşturan isim oluyor. Muhammed Enes Kurt. Ve 1-0 oluyor. Dakikalarımızda Enes. Güzel paslaşma. Yunus'un uzaktan şutu defansa müthiş bir gol geliyor. Yunus ki futbol oynamak için can atıyoruz değerli spor severler. Yüksek orta arka tarafta boş kaldı. Az önce topun çarparak kalelere gitmesine vesile olan kaptan şimdi gemisini kurtaran kaptan oluyor. 4 numarasıyla Yusuf Ottomans 3. gole çok yakın. Enes destek verdi. Enes'in ortası arka tarafta bekliyor adeta gol için. Çalışılmış, hazırlanmış ve müthiş bir gol izliyoruz Murat Baş'tan. Dakikalarımız korner için arka tarafa geliyor. Kademe Batuhan topu uzaklaştırdı. Batuhan Soylu bir kez daha içeri dolduruyor. İstanbul tehlikeli bir atak Kocaeli kalesinde. Asma hareket. Taban var orada, vermedi müsabakanın hakemi. Taban kulübenin önünde olunca gürültü, sesler yükseliyor tabii kulübeden. Orada Emirhan okumuş. Emirhan okumuş ve kırmızı kart geldi burada. Şimdi Kocaeli takımı sağ taraftan serbest atış. Direkt kaleye. Orada offside olmalı. Evet, bayrak kalkıyor. Yerinde bir bayrak. Özmen Erdoğan. Bugün karşılaşmaların ikincisi Oğuzhan Kurun. Sol tarafta müthiş bir pas. Kaleciyle karşı karşıya Berusan golü buluyor. Dakikalar 2'yi gösterirken.
Siz de çalışmasını tavsiye ediyorum ben. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkürler sevgili hocam. Biz de Bursa'da Medya ailesi olarak teşekkürü borç biliyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dileriz. İnşallah hayırlısı olur. Bu arada bir fotoğraf var hocam. Şöyle bir el sallayın spor severler. Sizi fotoğraf çekiyorlar bizle birlikte. Bu arada gol geldi. Marmara FK golü buluyor. Gol tekrar konumda Kocaeli attığı 3 gol 3 evet attığı 3 golle aldığı 6 puan var. İkinci sırada Alsancak ve İstanbul henüz puanla tanışamamış temsilcilerimiz. Değerli spor severler, puan cetveline de şöyle bir değindik. Şimdi oynanan karşılaşmalarda A grubundan yapılan hareket faul. Orada Cemil Aslan mücadele. Şimdi Heval topla ileri çıktı. Oğuzhan Durmuş. Heval aradan kaçıyor. Heval karşı karşıya kaleciyle. Müthiş bir pozisyon. Harika bir gol geliyor.
Golün adı Heval. Berosu adına önemli bir atak. Önemli okuyacak. İstanbul Barosu değerli spor severler. İkisine de at. Ve gol geliyor. İstanbul Barosu sağ taraf takımı ileri hücumda kalmasını istiyor. Israr ediyor gol bölgesinde kalmalarını. Şimdi golü atan isim Furkan ve Enes Özer. Furkan hata var orada. Hatayı affetmiyor. Furkan İskender golü atıyor ve tabela bir kez daha takım arkadaşına topu kazandırdı. Uzaktan bir şut ve gol geliyor. Ankara Ottomans'ta Enes topu filelerle buluşturan isim oluyor. Muhammed Enes Kurt. Ve 1-0 oluyor. Dakikalarımızda Enes. Güzel paslaşma. Yunus'un uzaktan şutu defansa müthiş bir gol geliyor. Yunus ki futbol oynamak için can atıyoruz değerli spor severler. Yüksek orta arka tarafta boş kaldı. Az önce topun çarparak kalelere gitmesine vesile olan kaptan şimdi gemisini kurtaran kaptan oluyor. 4 numarasıyla Yus Ottomans 3. gole çok yakın. Enes destek verdi. Enes'in ortası arka tarafta bekliyor adeta gol için. Çalışılmış, hazırlanmış ve müthiş bir gol izliyoruz Murat Baş'tan. Dakikalarımız. Bugün karşılaşmaların ikincisi Oğuzhan Kurun. Sol tarafta müthiş bir pas. Kaleciyle karşı karşıya Berusan golü buluyor. Dakikalar 2 gösterirken.
Siz de çalışmasını tavsiye ediyorum ben. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkürler sevgili hocam. Biz de Bursa'da Medya ailesi olarak teşekkürü borç biliyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dileriz. İnşallah hayırlısı olur. Bu arada bir fotoğraf var hocam. Şöyle bir el sallayın spor severler. Sizi fotoğraf çekiyorlar bizle birlikte. Bu arada gol geldi. Marmara FK golü buluyor. Gol tekrar mücadele. Şimdi Heval topla ileri çıktı. Oğuzhan Durmuş. Heval aradan kaçıyor. Heval karşı karşıya kaleciyle. Müthiş bir pozisyon. Harika bir gol geliyor. Golün adı Heval. Berosu adına önemli bir atak. Önemli dakikalarımızda maç bitim süresine 7-8 dakika var ve bu arada bir hata var. Gol geldi Marmara. Orada bir penaltı olabilir mi? Olmadı. 3 kişi yerde. 3 kişi yerde kaldı. Korneri gösteriyor. Enes orada itirazdan dolayı sarı kart gören isim oluyor. İkinci sarısı olması lazım Enes'in, evet. 45. dakikada sarısı vardı.
Sakin! Marmara! Sakin olun bir! Hata yapar bas! Hadi düşme! Bizde bizde bizde! Hadi devam devam devam! Çizgiye git çizgiye! Oyna oyna!
Tamam, çabuk çabuk konuş. Evet, sarı kart geliyor. Sarı kart teknik kulübeye geliyor.